Evet, az önce videomuz bölündü. Mikrofonumuz çalışıyor mu? Evet, çalışıyormuş. Adam geliyor. Üç tane kurye geldi. Üçünde de videom bozuldu. Neyse, biz şu ürünlerimizden bahsedelim. Bugün videomuzu daha iyi çekebilmek için, videolarımızı demek, e, videolarımızı diyeyim hatta. Videolarımızı daha iyi çekebilmek için iki tane ürün aldım. Birisi üç eksiz gimbal. Bu da Bood'un markası. Bu da yeni çıkan bu Targa. Türkiye'de tek inceleme yapıyorum. Hiç kimsede yok şu an. dört K çekim yapabiliyor. dört K in app. Onu da belirteyim. Bu Targa'nın yapmış olduğu bir ürün. İkisi de Bood'un markası. O zaman ilk önce hangisinden başlayalım bilmiyorum. O piti piti, karamele sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Evet, bundan başlıyoruz. Evet, tripodumuzu alalım böyle. Evet, şöyle bir kutusu var. Şuradan açıyorsunuz. Şuradan korumasını açalım. Evet, burada bir tane ipimiz geliyor. Hatta ele böyle şey yapmak için sanırım böyle tutuyorsunuz. Burada da bir tane ayaklığımız geliyor. Tripod yani. Şöyle. Sonra gimbal'ımız var. Hatta bunun altında şey var mı? Yok, fiş varmış. Şöyle açılıyor. Hatta göstereyim size. Şurada üç tane modu var. Şimdi buraya bastık. Bu sabitleme modu. Ancak joystick'ten hareket ettirebiliyorsunuz. Bakın, sabitledi şu an. Hiç hareket etmiyor yani. Evet, bazen böyle oluyor. Buradan da kamerayı çeviriyorsunuz şu power off tuşundan. Burada F P V modu var. Basıyorsunuz. Böyle hareketli bir mod. Böyle değişik bir. Bu da telefondan off. Yani e, telefondan kontrol etme modu. Burada e, joystick'imiz var. Bu çekiyorsunuz. Burada zoom var. Yani şuradan zoom yapıyorsunuz. Buraya basılı tutunca da kapanıyor. Şöyle şuraya da bakın. Şurada iki tane kapakçık var. Böyle oturuyor zaten. Şöyle de kutuya koyabiliyorsunuz. Şöyle. Evet, şimdi drone'umuza geçebiliriz. Drone biraz uzun sürecek. Şöyle şunu koyalım. Evet. Bu Targa.
Hatta kamerayı çevireyim, öyle daha rahat olur. Evet. Kutu içeriğimiz böyle. Bayağı yakışıklı bir kutusu var. Evet, şuradaki şeylere gelelim. Tek tuşla kalkış iniş, tek tuşla geri dönüş. Katlanabilir, kolay taşınabilir. Yani direkt katlıyorsunuz, kutuya koyuyorsunuz ve içinde çantası var. bin sekiz yüz M, e, onu okuyamıyorum. Mah yani geliştirilmiş batarya. Takla atma özelliği var ve bin sekiz yüz M buna bayağı e, bir batarya, bayağı güçlü bir batarya bu drone'a. bin üç yüz liralık bir ürün yani çünkü. Evet, takla atma özelliğimiz var. Kamerada yedi yüz yirmi p çekiyor. Uygulamada dört K. Wi-Fi ile bağlanıyor. Ee, altı aksis bir gimbal gibi bir şeyimiz var. Gyro. Akıllı telefonla ile uçurabiliyoruz. Uzaktan kumandamız var. Geliştirilmiş havada sabitleme özelliği. Bakın bu çok iyi bir özellik. doksan derece hareket ettirilebilir kamera. Bu da kumandadan sağlayabiliyorsunuz. Şöyle güzel bir kutumuz varmış. İçinde de çantamız geliyor. Şunu böyle koyalım. Kutumuzu kapatalım. Evet. Şimdi şöyle çantamızı açıyoruz. Kanta, çanta güzel bu arada. Yani işte kanta nedir ya? Neyse, biz ona bakmıyoruz tabii. Şöyle ilk önce burada bir tane, mesela şimdi drone'un şurasına takıyorsunuz. Bunu çıkartıyorsunuz buradan. Drone'un orasına takıyorsunuz. Drone böyle mesela gittiğinde e, geri geliyor. Yani oraya gitmiyor. Çünkü tehlikeli bir alan. E, drone'un pervaneleri kırılabiliyor. E, bu da iyi bir özellik ama siyah ve görünmez bir alanda bunu e, sağlayamıyor. Şöyle bir kumandamız var. Neyse, buna sonra gelelim. Evet. Burada e, bayağı vermişler. Bu pil ben koydum buraya. Burada e, şey, nasıl söyleyeyim? Şu kameranın, ay pervanenin korumaları burası. Burada da pervanelerimiz var. Oo, tornavida koymuşlar. Bu çok iyi bir özellik. Gerçekten bakın, baksanıza. Ya bu hiçbir drone'da olmayabilir. Neyse. Evet, şimdi kumandamıza bakalım. Kumandamız böyle altında sanırım joystickleri var. Bunu da böyle takıyorsunuz. Diğerini de takalım.
Evet. Şöyle taktık. Buradan da çıt ediyor. Buraya telefonunuzu koyabiliyorsunuz. Böyle çıt ettiğinde kapatıyorsunuz. Şuradan antenlerimiz var. Şöyle koyalım bunu da böyle. Evet, drone'umuza gelelim şimdi. Bataryamız şarjda. Birazdan sizinle dışarı çıkıp inceleyeceğiz. Hatta şundan da bahsedeyim. Nasıl açıldığından. Şimdi drone size böyle geliyor. Bunu şu uzun yerden açıyorsunuz. Yoksa buradan açılmıyor. Uzun yeri açamıyorsunuz. Uzun yerden açtık. Burayı da açtık. Uzun yerden açtık. Burayı da açtık. Evet, burada yüz on derece e, H D Wi-Fi cam var. Bununla çok oynamayın çünkü kumandadan hareket ettiriyoruz burayı. Evet, şurayı bir takalım. Burası böyle olacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde güzel görünüyor. Y Mavic Mini'ye benziyor D J I markasının. Evet, şimdi ee, şey uçuş testine birazdan geçeceğiz. Drone'umuz dediğim gibi şöyle kutudan size biraz bahsedeyim. Ay, kutudaki özelliklerinden. Ee, dediğim gibi çift lensi var. Yol, uçuş noktası, aktif takip. Bak bu çok güzel bir özellik. Mesela ben gidiyorum buradan. Mesela dağlık bir alandayım. İşte ağaç yok. Ben bu beni takip edebiliyor. Onu oraya nasıl söyleyeyim? Mesela insanı oraya şey yapıyorsunuz. Çiziyorsunuz benim. Çiziyorsunuz derken mesela bunu mu takip etsin diyorsunuz. Şöyle copy paste yapıyorsunuz burayı uygulamadan. Sonra drone bunu böyle takip edebiliyor. Tabi bu da kumandadan böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Kumanda özelliklerine de geleceğim birazdan. Ee, takla atma özelliği var. Böyle takla atıyor drone havadayken. Ee, tak, tek tuşla kalkış iniş. Bu da şuradan gerçekleşiyor. Şuraya basıyorsunuz. Şurada stop yazıyor hatta. Şöyle netleştireyim. Stop. Buraya basıyorsunuz. Bu bilmiyorum. Bu bir şey yaramıyor. Yani bu, bu gereksiz bir tuş olmuş. Şuradan açabiliyorsunuz. Buradan da e, şey yapıyorsunuz. Onu şimdi yapmayayım. Drone batarya taktığında uçabiliyor. Şuradan e, şey drone'un e, neydi onun ismi? İşte böyle gidiyorsa trimlerini ayarlıyorsunuz. Heh, trim. Buradan takla atıyor. Şuradan vites var burada. Vitese basıyorsunuz, hızlı gidiyor. Yavaş gidiyor. Basıyorsunuz. Burada kamerayı hareket ettiriyorsunuz. Yani şöyle. Mesela aşağı bastım. Bir tık aşağı iniyor. Aşağı bastım. Bir tık aşağı iniyor. Aşağı bastığımda en son böyle görünüyor. Şöyle çok zorlamayalım. Çok zorlamak istemiyorum çünkü. Cihazımız MediaMarkt'a geldi. Ee, tam üç dört gün önce geldi.
Ee, şimdi o zaman bir ben bir dışarı çıkayım kameramanla birlikte. Ee, hatta gimbal'la çekelim. Kameramanla birlikte dışarı çıkınca sizlere drone'un uçuşunu göstereceğiz. O zaman görüşürüz. Sizi öpüyorum. Dışarıda görüşürüz. Evet, şimdi videodan da bahsetmiş olduğumuz gibi dışarı geldik arkadaşımla. Arkadaşım Ali Eymen kameraman. Evet, şimdi drone'umuz dediğim gibi on dakika, on dememiştim, on dakika sürebiliyorsunuz. seksen ile yüz arası bir şarj süresi var. Evet, onu biz yaptık. Şimdi geçelim. Şunu buradan açıyorsunuz. Kamera böyle olduğu anda başlıyor. Şuradan da antenlerimizi açıyoruz. Şuradan hoppa. Böyle yaptığınız anda uçuş başlıyor. Şuradan ben elimle kaldıracağım. Otomatik kalkış yapmıyorum. O zaman bismillah diyerek drone'umuzu uçuralım. Ee, şimdi vitesi bire atıyorum. Daha hızlı gitmesi için. İsterseniz şey yapalım. Kameradan uçuralım. Öyle daha rahat olur. İndirdim. Şimdi buradan şeyi görebiliyoruz. Burada şimdi kameramızı burada görebiliyoruz. Uçuşa şimdi başlayabiliriz. Play, sen böyle gel. Abi geçsin. Tamam. İyi günler. Buradan bir de taklatma özelliği vardı. Onu da göstereceğim. Gel sen kumandayı göster. Şuradan başlatıyoruz. Tamam, bu kadar yeterli. Evet. Buradan görebiliyoruz. Şu şekilde. Hatta videoyu alalım. Biraz sağı çekelim. Evet, ters yönde gideceğim. Gel abi. Gel. Evet, şimdi yukarı kaldırıyorum drone'u. Biraz da rüzgar var. Evet, başlattım. Aa, bir dakika. Drone'umuz bağlantısı kesilmiş. Şuradan bağlanalım. Bizim ev hemen yakında olduğu için. Evet, şimdi bağlandık tekrardan drone'umuza. Böyle biraz kronik sorunları var. Evet, uygulamamızı açıyoruz. Şimdi kayda başladım. Evet, biraz sağa gidelim.
Evet. Şuradan görebiliyoruz. Bu şekilde. Gidelim biraz. Hatta bağlantı testi de yapıyoruz şu an biraz. Evet, rüzgar bayağı var. Şu an drone'da biraz sallanıyor. Getirelim drone'umuzu böyle. Evet, şimdi biraz daha yukarı kaldıracağım şuranın üstüne. Böylece daha iyi bir görüntü sağlayacağız. Şöyle kaldırdım. Bu kadar yeterli bence. Şuradan görüntüyü görebiliyorsunuz. Aleymen gel böyle. Evet, gimbal'ımız biraz şey yani. Şuradan hareket ettirebiliyoruz gimbal'ı ama yani böyle bir biraz yok gibi gimbal. Çünkü kamera böyle biraz sallanıyor. Evet, burada Aleymen'in scooter'ı var. Evet. Biraz götüreceğim şimdi. Vitesi ikiye attım. Kuşlar geldi. Bu arada drone'umuzun dengesi iyi yani. O kadar da kötü değil yani. bin üç yüz liralık bir üründen de bu kadar beklenmez yani. Bir tane Corby vardı bizde. O da yanımda. Onu da uçururuz. Evet. Şöyle indirelim drone'umuzu yavaştan. Şöyle. Evet, drone'umuz böyle iniyor. Görüntüyü kapattım. Şimdi de ee, neyse Corby'yi göstermeyeyim. Onu da başka bir videoda yaparız. Evet, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizlere daha iyi bir video çekebilmek için böyle bir drone aldık. Bir de gimbal. O zaman görüşürüz.